Bekir, 10 yaşında, sevecen ve çalışkan bir çocuktu. 3 kişilik bir ailede, annesi ve küçük kardeşi Zeynep'le birlikte Anadolu'nun küçük ama sıcak bir kasabasında yaşıyordu. Babasını bir trafik kazasında kaybettiklerinden beri, annesi terzilik yaparak evin geçimini sağlıyordu. Bekir'in en büyük hayali, okuldan sonra arkadaşları gibi bisiklet sürmekti. Mahallede neredeyse herkesin bisikleti vardı. O ise okuldan çıkınca hemen eve gelip kardeşi Zeynep'le ilgileniyor, annesi dikiş diktiği için yemeği o yapıyor, ortalığı topluyordu. Bir gün mahalledeki bakkalda, eski ama çalışır durumda ikinci el bir bisikletin satıldığını gördü. Bakkal sahibi Hikmet amca, "Bu bisiklet 500 lira evladım," dedi. Bekir'in gözleri parladı. Artık bir hedefi vardı. Bekir harçlıklarını biriktirmeye başladı. Annesinin izniyle hafta sonları bakkala gidip raf düzenliyor, yaşlılara poşet taşıyor, bazen fırında çörek satıyor, bazen de mahalledeki çöp bidonlarını düzenliyordu. Yavaş yavaş parasını biriktiriyordu. Tam 3 ay sonunda 500 lirayı denkleştirdi. Bisikleti almaya gideceği günün sabahı, küçük kardeşi Zeynep ateşlendi. Annesi panik içindeydi, çünkü Zeynep çok halsiz görünüyordu. Bekir, parayı gizlice cebine koyup eczaneye koştu. Gerekli ilaçları aldı, kalan parasıyla Zeynep'e sevdiği meyvelerden aldı. Annesi ona ilaç parası nereden bulduğunu sorduğunda, Bekir sessizce, "Bisiklet paramı kullandım anne," dedi. Annesinin gözleri doldu. "Senin gibi bir evlada sahip olduğum için çok şanslıyım," dedi ve onu sımsıkı kucakladı. Bekir'in fedakarlığı mahallede kısa sürede yayıldı. Bakkal sahibi Hikmet amca, olayı duyunca Bekir'e bisikleti hediye etti. "Sen zaten onu hak ettin," dedi gülümseyerek.